Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar, canı gönülden sevgili izleyenlerim. Benim güzel yurdumun güzel insanları. Edirne'den Ardahan'a kadar benim güzel yurdumun güzel insanları. Efendim bugün neler yapacağız? Tabii ki çalışma tezgahının üzerini yoğun yine. Güzel bir peynirli duble nuska böreği hazırlayacağım efendim sizlere hazır yufkadan. Ee, dört adet yufka kullanacağım. Yeteri kadar lor peyniri, e, maydanoz, iki adet yumurta. Yumurtanın sarılarını e, lor peynirin içerisine bırakacağım. Beyazlarıyla da e, yufkaların yapışmasını sağlayacağım. Ve burada e, yapacağım işlem şimdi dört adet yufka var burada sevgili izleyenlerim. O yufkaları hazırlayacağım. Yufkaları tabii ki börek olarak hazırlayacağım. Börek olarak saracağım onları. Börek olarak sardıktan sonra da onları tabii ki iç malzemesini bırakacağım. İç malzemesinden sonra da efendim bunları yağda kızartacağız. Ee, Cengiz, e, senin yemeklerle aran nasıl?
Efendim. Aram süper ustam.
Yapar mısın? Yoksa yer misin hep?
Yo, sadece yerim ustam ya.
Yersin, yersin. Sa- sadece yer.
<laughs> İşte.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun.
Allah razı olsun, sağ olasın. Eyvallah.
Pekala Cengiz, e, sahne alıyorsun.
Evet.
Konserler devam ediyor mu? Konser var mı?
Devam ediyor, çok şükür devam ediyor.
İyi, çok şükür. Bir yerde sahne alıyorsun.
Gidiyoruz evet. Ee, karşıda alıyorum hocam.
Karşıda.
Evet, karşıda.
Neresinde karşının?
Ee, Üsküdar'da, bir de e, Çekmeköy'de.
Üsküdar'da. Ha, Üsküdar'da ve Çekmeköy'de.
Evet, evet.
İyi. Yetişiyorsun iki tarafa.
E, Cuma, Pazar.
Ha, cuma pazar. Cuma pazar.
Evet, Cuma, Pazar. Diğer günlerde cumartesi düğün, seyran oluyor, konserler oluyor.
Cuma pazar. Hayırlısı olsun. Düğünlere falan gidiyorsunuz.
Gidiyoruz, evet.
Evet. Ne kadar güzel.
Evet, çok şükür.
Ee, sen aslında nereliydin?
Ben Bingöllüyüm ustam.
Bingöllüsün.
Evet, Bingöl Kiğılıyım.
Kığılısın. Değil mi?
Yarışmaya Kiğı'dan katılıyorum.
Kiğıl'da mı katılıyorsun? Ne kadar güzel. Severiz Kiğılı'yı.
<laughs> Süper.
Sevgili dostlarımıza buradan çok çok selam gönderiyoruz.
Eyvallah, selamlar olsun.
Kiğılı dostlarımıza.
Evet. Allah razı olsun.
Efendim, herkes bizim dostumuz.
Evet.
Bizim hepimiz dostuz, kardeşiz.
Evet.
Hep anlatıyorum. Bizim hepimiz dostuz, kardeşiz.
Evet. Aynen.
Başka bir şey yok işin içinde.
Aynen.
Başka bir şey yok işin içinde.
Aynen. Aynen. Aynen.
Efendim bir şey yok. Bıçağı alıp geliyorum şimdi üstünüze. Vallahi billahi Şöyle yapmayın demeyin ki ya kardeşlik. Kardeşlik önemli bir şeydir.
Eyvallah.
Biz kardeşiz hepimiz. Efendim kardeşliğimize zarar gelmemesi için sevgili izleyenlerim, kardeşliğimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor.
Bilelim. Evet. Aynen.
Bu iş böyledir.
Evet.
Şimdi hamurları, yufkaları üst üste bıraktıktan sonra, bakın yufkaları üst üste bıraktım sevgili izleyenlerim ve uçlarını kestikten sonra ortadan da ikiye kesiyorum yufkaları. İkiye kestikten sonra da bakın görüyorsunuz. Efendim dört parmak genişliğinde bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır bu işlem. Bunları şimdi ben böyle aldıktan sonra bunları güzel güzel doğrayacağım. Doğradıktan sonra da bunları nuska böreği hazırlayacağım. Börek hazırlayacağım. İç malzememiz lor peyniri. Beyaz peynir biraz yağlı olur, içerisinden fırlar. Onun için lor peyniri, maydanoz, yumurtanın beyazı, pardon yumurtanın sarısı. Bunların hepsini bir de buradan koparmış olduğum fazlalıklar var. Onları da şimdi lime lime doğrayacağım. Lime lime doğradıktan sonra sevgili izleyenlerim onları da oradaki malzemeyle beraber buluşturacağım. Hepsini bir kabın içerisine bırakacağım ve daha sonra bunları efendim iç malzemesi olarak kullanacağız. Birazcık da tuz ilave edebilirsiniz. Biz burada zaten <clears throat> yeteri kadar da e, tuz ilave edeceğim, maydanoz ilave edeceğim. Ama bunları çok ince doğramanız gerekiyor. Şöyle e, iyice küçük küçük doğrayıp böyle orada e, uzun uzun olmamasını sağlamanız açısından izah ediyorum. Bakın böyle <clears throat> erişteden daha küçük parçalara doğruyorsunuz. Tane tane oluşturuyorsunuz ve tane tane oluşturduktan sonra oradaki kapla beraber, yani bir kabın içerisine bakın <clears throat> gördüğünüz gibi bunları lor peyniriyle beraber buluşturacağız. Lor peynirle beraber buluşturduktan sonra nerede bir kap alalım? Nerede kabımız? Var mı yok mu? Var, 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 var. Hemen şuradan alalım kabımızı. Bunun içerisine bırakalım. Bunun içerisine bıraktıktan sonra lor peyniri de onun içerisine bırakalım. İki adet yumurtanın sarısını da onun içerisine bırakacağız sevgili izleyenlerim. Ve ayrıyeten de <clears throat> buradan maydanoz. Ben bunları biraz hazırlamak istiyorum ki daha sonra ben bunları sararken de Cengiz de e, bu yeni klibin, e, yeni albümünden bize türküler okusun ki ha işte gelmişken neşelenelim.
Eyvallah.
Hep böyle hüzünlü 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 olmuyor.
Tamam, peki. O <laughs> olmaz, evet.
Ha evet kardeşim.
Altı numara gelsin. Ben bir garip adamım desin bakalım.
Benim gibi, benim gibi, benim gibi.
<laughs> Estağfurullah.
Geçen sene gittim Kars'a, bu sene gittik.
Evet.
İşte gidip geliyoruz ara sıra böyle. Ee, işte ülke şeylerimiz güzel. Yani e, her şehrin, her ilçenin, her köyün diyelim kendine has özellikleri ve güzellikleri vardır.
Evet. Aynen ustam.
Güzellikleri vardır. Ee, vallahi ülkemiz çok güzel kardeşlerim. Ülkemiz çok güzel. Her gün aynı şeyi söylüyorum ama bıkmayacağım ben bunu söylemekten.
Aynen.
Ülkemiz, ülkemiz çok güzel.
Eyvallah.
Vallahi çok güzel.
Bize de bu düşüyor zaten. Bunu söylemek gerekiyor.
Vallahi çok güzel ya. Bizim ülkemiz kadar güzel bir yer yoktur ya.
Evet.
Yapmayın, etmeyin ya. Şu arkadaşlar, şu hainlik yapmayın ya. Kötülük yapmayın ya. Kendinize yapıyorsunuz, insanlarımıza yapıyorsunuz orada. Bir şey yapalım derken ne yapmaya çalıştığınız da belli değil. Oradaki bir sürü insanlar perişan haldeler ya. Yazık günah, evleri yıkılıyor, barkları yıkılıyor.
Evet.
Yani böyle bir şey olur mu ya? Allah aşkına yapmayın ya, yapmayın, yapmayın. Güzel bir ülke. Bakın o kadar güzel ki her yerinde ayrı bir özelliği, ayrı güzelliği var.
Evet.
Gidiyorsunuz Karadeniz'e, efendim ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Doğu'ya gidiyorsunuz, Doğu'nun kendi güzelliği.
Evet.
Erzurum'a gidiyorsunuz, Erzurum'un kendi güzelliği. İç Anadolu'ya gidiyorsunuz, İç Anadolu'nun kendi güzelliği. Güneydoğu'ya gidiyorsunuz, kendi örfü, kendi güzelliği ya. Ben anlamıyorum ya, ben anlamıyorum da, ben anlamıyorum da. Yine böyle konuştuğum zaman da diyorlar ki Nazım Usta politika yapıyor. Politika yapmıyorum, doğruları söylüyorum.
Evet.
Yurdumuza zarar gelmesin istiyorum.
Aynen öyle.
Yani yurdumuza zarar gelmesin.
Eyvallah. Benim de hep bir sözüm var.
Tabii canım.
Sevgi paylaştıkça büyür. Onun için sevgiyle kalacağız. Yani hoşgörüyle kalacağız. İnşallah bunların da üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle. Evet.
İnşallah, inşallah. Bütün temennimiz o.
Evet.
Bak ben her zaman söylerim ya e, şimdi bu ayrımcılık yapmak kadar kötü bir şey yoktur.
Evet. Evet.
İnsanlar arasında ben şöyle diyorum her zaman, her zaman aynı şeyi kullanırım. Bana insan olsun, nereli olursa olsun.
Evet. Evet.
Ben ilgilendirmez.
Eyvallah.
Ben yeter ki insan olsun.
İnsan olsun. Aynen.
İnsan olsun bana. Nereli olduğu beni ilgilendirmez.
Eyvallah.
Irkı, soyu, sopu ilgilendirmez.
Süper bir söz.
Bakıyorsun bizim hepimiz Ehl-i Beyt soyundan gelen kardeşleriz.
Eyvallah.
E, biz hepimiz aynı soydan geldiğimize göre, aynı yerden geldiğimize göre neyi bölemiyoruz?
Amenna. Evet.
Bölünmeyecek hiçbir şeyimiz yok bizim. Her şey burada.
Evet.
Neyse kısa keselim yine.
Evet.
Kısa keselim. Biz dönelim şarkımıza, türkümüze.
Evet.
Şarkımıza, türkümüze dönelim.
Evet.
Şimdi e, bol türkü dinleyeceğiz.
Bugün az muhabbet, bol türkü ustam. <laughs> Eyvallah.
E, nasıl bir soru soracaktım şimdi sana?
Evet.
Unuttum gitti. Yaşlılık beni bağışladı.
Estağfurullah, olur mu ya ustam ya?
Yaş, ya şimdi Cengiz öyle deme ya.
Daha gençsin maşallah var.
Ya yaşlılık, yaşlılık, yaşlılık.
Yani vallahi ilk stüdyoya gelirken bunu seyircilerle paylaşmak istiyorum. Ustamda bir e, enerji, bir elektrik, bir coşku. İşte bu çok önemli. Yani ne alırsanız onu verirsiniz. Yani bir konuk olarak da bir e, sunucu olarak da sonuçta e, siz güzel insanların karşısındasınız devamlı. İşte bu atmosfer çok önemli usta, üstadım. E, bunu da sizde gördüm. Süper. Enerjinize hayran kaldım yani.
Teşekkür ederim. Cengiz albümünde <laughs>
Onun için yaşlılık demeyelim yani. Daha genciz, daha genciz. Daha nice nice inşallah böyle e, yemek programında beraber e, ben güzel eserlerimle, siz de güzel böyle tariflerinizle insanların karşısında olursunuz.
İnşallah kardeşim, inşallah hayırlısıyla.
Eyvallah usta.
Ee, şimdi e, türküleri nerenin türküleri?
Türkülerim e, şöyle diyeyim, karmadır e, ustam.
Seçme midir e, yoksa
E, yöresi yani bir yöreye bağlı değil. Ben fantazi halk müziği okuyan bir adamım.
fantazi halk müziği? Evet, evet.
Halk müziği. Onun için e, her yöreyi de okuyorum. Her yöreyi de okuyorum ama genellikle aşk türküleri, zaten gönlümüze e, yara olan <laughs> aşk türkülerini okuyan bir adamım yani.
Aşk, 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 sevgi.
Evet. Sevgi, aşk, güzel.
Sevgiyle aşk zaten bitmiyor ki bunlar.
Evet, aynen.
Yani insan olduğumuz müddetçe bunların hiçbiri bitmez.
Evet.
Her şeye aşık olabiliyorsun.
Tabii, aynen.
Yani e, her şeye bir aşık olma hakkımız var insan olarak.
Tabii, aynen. Doğa sevgisi, her şey aklınıza ne gelirse.
Evet, doğaya aşık olursun, insana aşık olursun, bekar olursun, birisine aşık olursun.
Evet. <laughs> Eyvallah, süper.
Ha, normal, doğrudur ya.
Evet, doğru.
Allah Allah. Hiç or-
Doğru.
Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist.
Peki yurt dışına gittiğin zaman yemeklerde sıkıntı çekiyor musun?
Yok, Allah'tan ki hep Türk mutfağı olduğu için, oralara yakın olduğum için Allah'a şükürler olsun.
Oralara gittiğin, evet. Ama Çin'e Çin'e falan gitsin. <laughs> Ora falan gidecek.
Buradan buradan toplayıp götüreceğiz. <laughs> Buradan götüreceğiz.
Evet.
Zaten mesela e, bir bölge var mesela, diyelim ki e, Flaman bölgesi. Orada mesela helallik diye yazıyor, giriyorsunuz. Hep e, yabancı sonuçta. E, burada yiyebilir miyiz, yiyemez miyiz diye soruyoruz. E, arkadaşlarımız tabii o dili iyi bildikleri için tamam burada sıkıntı yok diyor, yiyebiliriz diye. Ama ekseri e, Belçika'nın mesela bir Brüksel bölgesi var. Orada hep Türkler yaşadığı için orada sıkıntı yok.
Şimdi benim bir akrabam şeye gidiyor, Çin'e gidiyor.
Evet.
Daha bayramdan evvel giderken efendim işte Kars olduğumuz için tava kete, kete yapıyorlar.
Evet. Evet. Evet, kete eyvallah.
Kete yapıyorlar, pişi yapıyorlar, mafiş yapıyorlar, hamur işleri yapıyorlar ki orada hem bayatlamaz hem de birkaç gün tüke, birkaç günde tüketilebilir diye.
Biliyorum. Evet. Evet, eyvallah. Evet.
Dedim ki hayırdır ya, ne yapıyorsunuz? Vallahi dedi Çin'e gidiyor dedi. İşte o da Çin'e mal getiriyor.
Orada dedi her Çin'e gidip geldiğinde beş kilo zayıflıyor. <laughs> ee, e, diyor ki her yere gidiyoruz diyor.
Süper vallahi.
Çorba içeceğiz. Çorba diye bir şey yok ki diyor.
Evet.
Su. Olduğu gibi su.
Evet.
Malzemeleri doldurmuşlar bir araya getirmişler suyla diyor. Çorba olarak veriyorlar bize. E şimdi bizim mutfağımız o kadar güzel ki, bizim mutfağımız o kadar güzel ki, yani dünyanın en güzel mutfağı benim açımdan.
Eyvallah. Evet. Evet.
Benim açımdan. Ha bazıları e, bazıları yabancı meraklısı olabilirler.
Evet. Eyvallah.
Onlar onların sorunu. Ama dünyada en güzel mutfak bizim mutfak.
Eyvallah. Evet.
En güzel lezzetler bizim lezzetlerimiz.
Bir de senin gibi lezzetli bir usta olunca eyvallah.
Ya teşekkür ederim ama bizim mutfağımız kadar güzel mutfak yoktur.
Öyle yani. Evet.
Hiçbir zaman için. Baktığınız zaman zaten, dur bakayım kaynadı mı?
Evet.
Tamam kaynadı. Baktığınız zaman zaten belli oluyor. Dünyada en iyi mutfak bizim mutfağımız.
Evet.
Çünkü insanlar geldiği zaman burada yabancı bir şey istemiyorlar. Biz turizmci, turizmci olduğumuz için turistlerle hep karşılaştığımız insan.
Evet.
İşte Türk yemekleri nedir?
Evet. Evet.
Meşhur Türk yemeklerinden yemek istiyoruz. Adam bunu söylüyor. Başka bir şey demiyor.
Evet.
Türk yemekleri diyor. Başka bir şey demiyor.
Evet.
Ama bizdekiler de efendim nerede yabancı yemekler varsa <laughs> gidiyorlar onları. Ya adam oradan buraya geliyor. Kebap yemeye geliyor. Kebap yemeye geliyor.
Ya, eyvallah.
Sen gidiyorsun.
Aynen.
Efendim onu e, yabancı meraklısı işte biz ona me- yabancı meraklıları diyorum.
Evet. Eyvallah.
Meraklı melahatlar onlar. <laughs> Efendim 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 nedir? Bir durum mu var? Efendim börekleri kızartıyorum. Mücveri fırından aldım. Acele etme. Acele, acele arkamızda kovalayan yok bizim. <laughs> Tamam. Sabaha kadar buradayız bugün.
Evet.
Ahmetciğim sabaha kadar buradayız. Tamam. Efendim e, börekleri kızartıyorum. Derin bir tencerenin içerisine e, yağ bıraktım. Efendim yağla beraber bu börekleri kızartıyorum.
Bitti.
Burası açık.
Aynen öyle.
Burası açık.
Aynen öyle.
Edirne'den Ardahan'a kadar kim varsa gelsinler.
<laughs> Gelsin.
Biz kardeşiz.
Evet. Evet.
Kardeş. Öz kardeş.
Evet.
Öz kardeş. İnsan gönüldür, gönül. Biz gönül insanıyız.
Eyvallah.
Buyurun gelin, sefa geldi, hoş geldiniz.
Aynen öyle.
Başımızın üstünde yeriniz var efendim.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek beş farklı mutfak aletinin yerini alacak. beş dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak.
İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
O Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist.